İsraf bitecek diyorsunuz. Neleri israf görüyorsunuz?
Şöyle Sevgi Hanım, bir burada idare var. Kamu idaresi var. Belediyeden bahsediyoruz. Yasayla neler yapacağınız belli, kaynaklarınız belli ama siz kaynaklar da yaratabilirsiniz. Maltepe Bütçe Belediyesi'nde yaklaşık dört milyar lira bütçesi var. Ben şunu görüyorum. Yani dünyanın hiçbir yerinde, modern demokrasilerden bahsediyorum. Yani, yani böyle diktatöryel yerlerden bahsetmiyorum. Böyle bir saltanat yok. Yani arabalar, şoförler, makamlar, konserler, partileri desteklemeler. Yani sonuçta bir belediyenin parti teşkilatına, parti örgütüne para aktarması kabul edilemez. Yani yasa
Bunun altından şey çıkarabilir miyiz? Delegelere giden para.
şöyle, ben şunu gördüm siyasette. Zaten bu partilerden bağımsız söylüyorum. Burada Cumhuriyet Halk Partisi ile alakalı konuşmuyorum. Yani bir belediye başkanı ilçe kongresini kazanmak için Sarıyer'deki birisini bile işe alabilir Kartal'da. Yani örnek diye veriyorum. Veya Tuzla'da. Yani altmış yaşında niye alacağım diye. Yani bu verimlilik değil. Yani veya işte bir arabanın maliyeti, bakın bunu bilerek söylüyorum. Bir arabanın maliyeti, geçenlerde İGDAŞ da bir ihale yaptı. Hesapladık. Yaklaşık dokuz yüz milyon lira. Bakın İGDAŞ'ın araba kiralama bedeli. dokuz yüz milyon lira son. Maltepe Belediyesi iki sene önce yaptı. dört yüz küsür milyon liraya. Arabaları almaya kalksanız yüz elli milyon lira. Şimdi ortada para var. Kaynak var. Ama bu sanki biz burası, hani Demirel'in güzel bir lafı var. Hindistan gibi çalışıyoruz, Belçika gibi yaşıyoruz diye.
Evet.
Yani şimdi gerçekten güzel bir laf. Çok saygı duyuyorum. Çok zeki de bir adam.
Kesinlikle.
Şimdi biz ne üretiyoruz Türkiye'de? İşte TOGG üretiyoruz değil mi? Geldiğimiz son nokta TOGG. TOGG üretirsek biz emeklimize vereceğimiz para ayda on bin lira. Ama Boeing üretirsek belki elli bin lira vereceğiz. Ama Boeing üretmeden elli bin lira verme şansımız yok. Ama bizim kamu görevlileri Boeing üretiyormuşuz. Sanki altın madenlerimiz var. Geçmiş olsun diyorum kazayla ilgili de. Türkiye'de petrol fışkırıyor. Katar gibi gaz fışkırıyor. Böyle yaşıyorlar. Yani yönetenler zengin, yönetilenler maalesef kamu kaynaklarından hak ettiği payı alamıyor. Bunun için israfı bitireceğiz diyorum. Yani Maltepe'de ve özellikle Maltepe'nin son on senesini santim santim takip ediyorum. Nerede ne olduğunu bakıyorum. Parti içinde var.
Maltepe'de israf var mı?